Konuğuyla birlikte gelişmeleri aktarmak için bizi bekliyor. Peşi sıra rekorlar devam ediyor Erşan. Konuğunla birlikte altınla ilgili son durumu paylaş lütfen izleyicilerimizle.
İyi günler ve iyi yayınlar diliyorum Aktan Uysal. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi aslında altın vatandaşlar için güvenli bir liman olma haline yine devam ediyor. Son 2 yılda çeyrek altında özellikle çok fazlasıyla bir yükseliş, bir rekor kırılmıştı. Tabii aynı zamanda bizler altın piyasasını, para piyasasını takip ederken bir yandan da altın piyasası içerisindeki rally, yani yükseliş devam ediyor mu? Çok değerli yayın konuğumuz finans analisti İslam Memiş'le beraberiz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Öncelikle vatandaşların ve aslında bizlerin de merak ettiğimiz bir soru var. Evet. Altında rally devam ediyor mu?
Evet, devam ediyor. Ons altın 45 yılın zirvesini, gram altında Cumhuriyet tarihinin zirvesini gördü. Şu an itibariyle gram altın 4910 lira, ons altın 3647 dolar. Yani artık 4 aylık tatil süreci altın için bitti. Eylül ayına hızlı başladı. Muhtemelen Kasım ayına kadar bu yükselişler devam edecek. Yine 4900 lira seviyesinin üzerindeyiz bu hafta ve önümüzdeki hafta. Hem altın fiyatları üzerinden hem de küresel piyasalar üzerinden önemli bir hafta. Bugün Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak 15.30'da. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararları açıklanacak. Önümüzdeki hafta çarşamba günü Amerika Merkez Bankası FED faiz indirimine başlayacak. Dolayısıyla piyasalarda ekonomik veri ajandası oldukça yoğun. Ancak Orta Doğu'da jeopolitik gerilimler artmaya devam ediyor. Özellikle Orta Doğu'dan gelen haber akışları jeopolitik gerilimi yükselttiği için haliyle altın güvenli liman özelliğini giymeye devam ediyor. Hem merkez bankalarının faiz indirim süreci fiyatlanmaya başlandı, hem de jeopolitik gerilim yavaş yavaş tırmandı. Trump'ın Rus petrolü almayın söylemi, yine Rusya-Ukrayna savaşına taraflar hazır değil söylemi burada tansiyonu artırmaya devam ediyor ve muhtemelen yine zaten 5000 lira seviyesinde gram altın ramak kaldı. 5000 lira seviyesi yukarı yönlü kırılırsa Kasım ayına kadar bizim için artık sürpriz olmayacak. Yine ons altın tarafında 3680, devamlı 3750 dolar seviyeleri var yukarıda. Ama artık bundan sonra biz 2026 yılına odaklandık. Çünkü bugünkü riskler yine uzun vadeye yayılmaya devam ediyor. Ve 2026 yılında 4250 dolar, işte 6000-6500 lira aralığında bir gram altın beklemeye devam ediyoruz. Ve dolayısıyla elinde altın bulunduran yatırımcısına eğer nakide ihtiyacınız yoksa beklemeye devam edin. Uyarım tekrar geçerli.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Finans analisti İslam Memiş'in de belirtmiş olduğu gibi altın aslında halen güvenli bir liman olma haline geliyor ve altındaki rally de devam ediyor. Önümüzdeki süreçte hangi yükselişler olacak? Altının hangi gramında hangi yükselişler olacak? Bizler de hemen her gün takip edip sizlere ekranlara A Haber farkıyla anlatmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrardan stüdyomuza bırakalım Aktan Uysal.